Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Refik ERYILMAZ, Reyhanlı ilçesinde Özgür Suriye Ordusu'na mensup militanların 3 evi basıp 2 Suriye askerini kaçırması olayını Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin tarafından cevaplandırılması istemiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verdiği soru önergesinde AKP hükümetinin desteklediği silahlı grupların sonunda işi vatandaşlarımızın evini basma, silahla tehdit etme ve adam kaçırma noktasına getirdiğini ifade eden CHP Hatay Milletvekili Refik ERYILMAZ, anlaşılan o ki bundan sonra hiç kimsenin can güvenliği kalmamıştır. Bu kadar önemli ve ciddi bir olay karşısında savcılar hareket edemiyor, valilik olayı geçiştirme ve üstünü örtme çabası içine giriyor. Devletin bu silahlı grupların gerçekleştirdikleri eylemler ve işledikleri suçlar karşısındaki destekleyici tavrı kesinlikle affedilemez ve kabul edilemez dedi. Bu saldırı toplumun barış ve güvenliğine, devletin otoritesine yönelmiş bir saldırıdır diyen milletvekili ERYILMAZ, bu olayın mutlaka araştırılması ve sorumluların cezalandırılması gerektiğinin altını çizerken, Hatay'da bu silahlı çetelere karşı vatandaşı kimin koruyacağını merak ettiklerini de sözlerine ekledi. Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Refik ERYILMAZ, İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin tarafından cevaplandırılması istemiyle meclise sunduğu önergede vatandaşın evini silah zoru ile basan, ölümle tehdit eden, adam kaçıran ve daha sonra yakalanıp Reyhanlı ilçesi Çarşı Polis Karakolu'na götürülen silahlı militanlar hakkında nasıl bir işlem yapılmıştır? Hangi gerekçeyle bu militanlar serbest bırakılmıştır? Serbest bırakılması talimatı kim ya da kimler tarafından verilmiştir? İki Suriye askerinin sivil polislerce alınıp götürüldüğü iddiası vardır. Bu askerler şu anda nerededir? Apaydın askeri kampına götürüldüğü yönündeki iddialar doğru mudur? Apaydın kampında Suriyeli muhalif askerlerin yani Özgür Suriye Ordusu mensuplarının kaldığı bilinmektedir. Hal böyleyken söz konusu iki askerin adı geçen kampa götürülmüş olması can güvenliklerini tehlikeye sokmayacak mı? Türkiye'ye sığınan bu iki Suriye askeri hakkında nasıl bir işlem yapılmıştır? Suriye devleti ile irtibata geçip askerleri ailelerine teslim etmeyi düşünüyor musunuz? Özgür Suriye Ordusu militanları Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde vatandaşlarımızın evine silahlı baskınlar düzenleyebilmekte, adam kaçırabilmekte ancak soruşturma dahi açılamamaktadır. Silahlı gruplar bu cesareti hangi makam, kişi ya da kişilerden almaktadır? Silahlı Özgür Suriye Ordusu militanlarına karşı vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini nasıl korumayı düşünüyorsunuz? Bu silahlı grupları koruyan, kollayan ve işbirliği yapan yetkililer hakkında soruşturma açmayı ya da görevden almayı düşünüyor musunuz? Yoksa bu eylemleri destekliyor musunuz? Bahse konu olay hakkında araştırma yapmayı ve kamuoyuyla paylaşmayı düşünüyor musunuz sorularına yanıt aradı.